Tabii güzel olan, doğru olan
Antalya'da iki bin dokuz iki bin on dört yılları arası İl Genel Meclisi Başkanı ve iki bin on dört yerel seçimlerinin Büyükşehir Belediye Başkanlığı aday adayı olan C H P'li Cavit Arı, on iki Ekim'de yapılacak C H P İl Kongresi'nde il başkanlığı için aday olduğunu açıkladı. Antalya'da Sanatçılar Derneği'nde gazetecilerle bir araya gelen Cavit Arı, partisi C H P'yi Antalya'da toparlamaya ve birleştirmeye talip olduğunu söyledi. C H P'de tüm dengelerin yeniden kurulması, huzurun oluşması ve normalleşmenin yaşanmasına ihtiyaç olduğuna vurgu yapan Arı, bunu başarabilirim dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Antalya'da belli bir süredir e, bir görüntü itibariyle dağınık görüntü sergileyen, maalesef e, kendi içinde tartışma yaşanan bir parti görüntüsünde oldu. Tüm dengeleri bir araya getirme, Antalya'da Cumhuriyet Halk Partisi'nde huzurun tekrar bir araya gelmesi, bir normalleşmenin yaşanması ihtiyacı öne çıktı.
Kemal Kılıçdaroğlu'yla Antalya'da görüşen Cavit Arı, C H P Genel Başkanı'nın kendisine uzlaşı lazım ve siz böyle bir isimsiniz dediğini söyledi.
Ee, uygun bir aday olabileceğimize dair düşüncesiyle düşüncesiyle e, bana başarı diledi.
Cavit Arı, C H P'nin Antalya Büyükşehir'i kaybetmesinin ardından il yönetimiyle ilgili değişim taleplerinin gündeme geldiğini hatırlattı. Bölmek değil, birleştirmek için buradayım diyerek Antalya'da C H P'nin tüm kesimlerinin desteğine ihtiyaç duyduğunun altını çizdi.
Gönül isterdi ki Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere ilçelerimizde Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi'nin iş başına gelmesi gerekirdi.
Geçtiğimiz günlerde C H P'nin eski genel başkanı Deniz Baykal'ın "Benim adayım Cavit Arı'dır" açıklaması yeni bir saflaşmanın işareti olarak algılanmıştı. Konuya Arı'nın yorumu "birilerinin değil tabanın adayıyım" şeklinde oldu.
Ben Antalya'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin her kesiminin desteğine ihtiyacı olan birisiyim. Ama şu grup, bu grup şeklinde bir telaffuzun doğru olmadığını düşünüyorum. Zaten biz bu grup anlayışını sona erdirmek için bugün aday olduk. Artık bu Deniz Bey de olabilir, efendim Antalya'daki diğer dengeler de olabilir. Yani e, herkese görüştüm, öyle söyleyeyim.
C H P'li Arı milletvekilliği ile ilgili sorulara ise bunun için il başkanlığını kullanmaya ihtiyacım yok diyerek bu ihtimale kapıyı kapattı.
E, ancak resmi